Bu muydu? Bunu atacaktım. Şimdi çıkacağım. Ve birazcık pizza satacağım. Tamam arkadaşlar, buradan sonra konuşmayacağım artık, sustum. Şöyle sevinçli sevinçli gidelim.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain. Me and my conscience had a talk today. Told me when I see the trouble, better walk away. Wait, sometimes you gotta space out. Sometimes you gotta change route. Sometimes it's gorgeous. Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain. Sorta like the suspect. Sorta like you gotta get it. Sorta like it's not a riddle. Lyrically, sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the way.
Evet arkadaşlar, şimdi yine kazandım. Arkadaşlar bunun olması mümkün mü? Daha yeni bu erkek ikideydi. Nasıl oluyor? <laughs> İnternet mi çekmiyor? Allah Allah. Neyse arkadaşlar biz gidelim. <laughs> Bu erkek işte arkadaşlar. Birbirlerinize kızmayın.
Şimdi gidiyorum. Tamam, bundan sonra konuşmayacağım arkadaşlar, tamam.
Oh.
Every time that I see your face, it always makes me smile. And every time that I drive to you, it's always worth my while.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey yapayım dedim. <laughs> Böyle sessizce şarkı dinleteyim dedim. Güzel de oldu bence. Şimdi devam edeceğim. Bitene kadar konuşmayacağım.
Every time that I see your face, it always makes me smile. And every time that I drive to you, it's always worth my while. So let me sing for you, like the birds in the mountains do, like a child who cries for you.
Evet arkadaşlar. Şimdi çıkıyorum. Bu arada e, benim petim de e, on dokuz saat kırk bir dakikam kalmış. kırk bir dakika mı saniye mi hiçbir fikrim yok.
Şimdi okulda bu- bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bayağı bir paramız oldu. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beğenmeyi, bir dakika çok özür dilerim. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.